Birlikte sakın butona basma oynuyorum.
Oynadım. Ama yatağım da var, güzel yatağım.
Ha tamam. Evet arkadaşlar, sakın butona basma oynuyoruz bugün sizlerle birlikte.
Tamam, güzel.
Tabii ki de ben buraya geçemeyeceğim ama yine de şansımı denedim.
Çok güzel yatak.
Arkadaşlar bu arada ben Robux'la kıyafetlerimi falan değiştirdim.
Dışarıda korona var diye güzel güzel. Ya oynuyoruz. Erken kalkın çocuklar. Bakın da sabah olmuş.
Evet arkadaşlar, sakın butona basma oynuyoruz.
Yaşasın sabah olmuş.
Arkadaşlar sakın butona basmada yeni güncelleme gelmiş ve yeni güncellememiz bu. Buradan kayıyorsunuz, böyle oluyorsunuz.
Ana babam bulmaya çalışıyor bana o bebek. Bugün bebeklerin işi.
Bakın arkadaşlar, yeni güncelleme böyle.
Erken kalkar.
Arkadaşlar eğer buna değerseniz ölüyorsunuz.
Gününüzü kutlayalım. Benim canım. Burada ben sıkıldım. Balıkların gitti. İşte burada güzel güzel eğlen, eğleneyiz. Aa, aa, bunlar da ne böyle böyle severmişsiniz. He. Sana ne, sana ne? Şala bebek, şala.
Gel bak arkadaşlara ne yapıyorsunuz diyeceğim mi? Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ya abim.
Bak arkadaşlarla konuşsana.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Tıklıyoruz. Aklıyoruz, tıklıyoruz. Aklıyoruz, tıklıyoruz diyor
Kimler?
onlar.
Bile bilin bak yorumlara yazacaklar, tamam mı ne yaptıklarını. Evet arkadaşlar.
Yorumlara, yorumlara yazın. Görüşürüz.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Değil mi bile bilem?
Evet. Abone olmayı unutmayın. Sizler de bugün like çok seviyoruz.
Like. Like. Değil mi?
Evet, like sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir şeye bakıp hemen devam ettik.
Ah, ah, çıkamıyorum abi. Yardım et bana, buradan çıkamıyorum.
Ah! <laughs> Annecik çıkartır birazdan.
Bakın arkadaşlar karakterime ne kadar da havalı. Şaka yapıyorum, o benim karakterim değil. Benim karakterim bu arkadaşlar. Bakın şu kızın önüne geçiyorum.
O kadar ölüm yaptı ki.
Bakın arkasında kılıç olan kişi benim.
En tepesinde.
Evet arkadaşlar bakın. Hemen bakın arkadaşlar, buradan bir şeyler alabilirsiniz. Yani benim çok fazla bir şeyim yok şu anda. Üç tane eşyam var. Arkadaşlar bakın ileride şu uçan şeyi almayı tahmin ediyorum ama alamam. otuz beş bin çok pahalı. Evet arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi ben kazandım. <laughs> Arkadaşlar bakın, eğer bu çıkarsa sakın buraya doğru gelmeyin. Siz vallahi uçuruyor. Bakın arkadaşlar. Gidiyor hepsi. Ben de gideyim. Whee! Hop. Arkadaşlar bakın adam kaleci olmuş. Benim kaleci, çekilin yolumdan. Bir top gelirse pişum pişum pişum. Hiya diye vururum. Ha, kaleye top gitmiş, haberim yok. <laughs> Arkadaşlar yani oyunumuz başladı. Bakın. Hıy hıy hıy. Arkadaşlar ben normalde bunu hep geçerim. Hıy.
Arkadaşlar birazdan uzaya uçacağım gibi geldi.
Abim tabletim nerede benim?
Bilmiyorum.
Hı?
Bilmiyorum.
Heh, tamam oradaymış. Senin yanında mı o? Senin yanında.
Arkadaşlar bakın şuraya. Bayağı bir oynayan var. Du du du. Du, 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 du. Arkadaşlar deprem oluyor. Hey, deprem ben severim. Her zaman uçarım. Kimse alamaz ki hiçbir şeyi depremde. Ha! Arkadaşlar bakın oyundaki herkes. Fare bile var ya oyunda. Evet arkadaşlar ben bu arada parkur prosuyum. Çok iyi çok iyi parkur yaparım. Al işte nazar değdi. Arkadaşlar ben konuşmuyorum. Evet arkadaşlar öldük ve geri döndük. Biyum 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 biyum. Arkadaşlar bakın bu da yeni. Bakın şimdi geliyor. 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 Bakın. Eziyor herkese. Arkadaşlar bakın ben şu kaslı adamı çok beğendim. Allah. Arkadaşlar arkamdaki kılıcı çıkarttım. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim bakın. Ben şunu daha yeni fark ettim bakın. Arkadaşlar hem iki tane kılıcım var. Hem de görüyor musunuz bilmiyorum. Ya çıksanıza şuradan. Hem görüyor musunuz bilmiyorum ama arkadaşlar bakın. İki tane de fırlatmalık şeyim, fırlatmalık kılıcım var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama üsttekiler değil alttakiler. İki tane fırlatmalık kılıç. Ben şuradan uzak durayım da ne olur ne olmaz.
Huy, huy, huy. Hmm. Hmm. Arkadaşlar bakıyorum hepsini öldürsün. Yoksa alamam. Bakın arkadaşlar jetpack. Arkadaşlar bakın buraya çıkmayın. Taç falan da vermiyor. Hem hiçbir şey vermiyor. Hem de aşağı düşüyorsunuz. Evet bakın. Aşağı düşüp ölüyorsunuz. Çok saçma bir şey. Arkadaşlar bu da yeni gelmiş. Bunu hiç görmedim. İlk defa adam tuşa basmış. Kasladım. Kasladım seni. Kasladım seni. Kasladım. Arkadaşlar bakın şimdi nasıl herkes ölecek. Ben de öleceğim. Bence. Allah. Allah. Bakın. Hu. Arkadaşlar bakın uzaylılar. Yeni gelmişler. Bize meteor yolluyorlar. Bakın. <laughs> Benim üstüme meteor düşmez. Evet. Bakın benim üstüme hiç meteor düşmez. Çünkü düşmüyor. Düşmez dediysem düşmez benim meteor. Uy, ayakkabı verdiler. Allah büyük ekber. Hopi Botas. Oo, bana bakın. Oo, ben patates adamım. Oo, ben niye burada kaldım ya? Evet arkadaşlar. Burada videonun sonuna eriyoruz. Evet arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bir dakika. Heh. Hepinize görüşürüz. Bay bay.